Merhaba çocuklar. Bu haftaki çalışmamızda kilden bir kurbağa yapacağız. Hazır kil kullanıyoruz. Malzeme olarak ben spatula vardı, onu kullanıyorum. Siz metal bir malzeme kullanabilirsiniz. Her zamanki gibi fırça, çünkü yaptığımız obje kuruduktan sonra onu boyayacağız. Biraz su. Bazen kil çatlayabiliyor. Bunu düzeltmek ve şekillerini güzelleştirmek açısından. Ve boyayacağınız renk neyse ona uygun bir renkte boya. Ben gri yapacağım. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz kurbağanızı. Şimdi ilk önce bir parçayı çok güzel pürüzsüz bir hale getirin. Yoğurarak, kurabiye şekli vererek. Daha sonra bunu şöyle masamızın üzerinde iyice bastırıyoruz. Yalnız dikkat etmeniz gereken bir şey var. Çok fazla bastırıp inceltmiyoruz. Çünkü kopabilir ve sağlam olmayabilir. Çok da kalın olmuyor. Arada bir kalınlık vermeniz yeterli. Evet. Şeklimi verdim. Şimdi bunu buradan kaldırıyorum. Bakın. Şekil bu. Geliyoruz. Şöyle katlıyoruz. Dikkat etmemiz gereken şey, şöyle yandan göstereyim. Ağız kısmı biraz önde kalsın. Bunu böyle kıvırıyorsunuz. Daha sonra üstten gelen parçayı şuralara şöyle sabitliyorsunuz. Bakın böyle yaptığımda zaten çok kolay bir şekilde yapışmış oluyor. Şimdi geldik şekil vermeye. Şuraları biraz kaldırabiliriz. Artık buradaki estetik bakış açısı size kalmış bir durumda. Nasıl isterseniz öyle şekillendirin. Ama ana formu bu olacak. Yandan da görelim.
Şimdi bu bitti. Bunu bir kenara koyuyorum. Evet, şimdi geldik gözlerimizi yapmaya. Bakın iki tane eşdeğer boyutlarda yuvarlaklar elde ediyorum. O yuvarlaklara şimdi bendeki oynar gözleri gömüyorum. Yoksa bu çukurlukları ne yapabiliriz? Fırçamızla renklendirip göz yapabiliriz. Bakın iki göz de hazır. Şimdi bunlara bir de ne lazım? Göz kapağı lazım. Yine birbirine eşit iki tane kil parçamı ilk önce yuvarladım. Daha sonra şöyle masada bastırarak açıyorum. Şimdi bunlar da göz kapağı olacak. Bakalım yeterli mi? Alıyorum ve bir tanesini deniyorum. Biraz daha inceltip büyütmem gerekiyor. Sanıyorum ki artık yeterli. Şimdi bunu geliyoruz. Şöyle üstünden göz kapağı şeklinde oldu bakın. Biraz da açık bir göz kapağı. Kurbağamın kafasını alıyorum. Tam da şuraya sabitliyorum. Bakın artan kilimi şöyle parmağımla sıvadım. Bakın gözümün biri hazır. Geliyorum ikinciye. Yine aynı şekilde hafif üstü açık. Geldim ve yanına bakın yerleştirdim. Şimdi bunun da artan kısmını şöyle Sabitledim. Şimdi artık hoşumuza gitmeyen yerler varsa onlarla oynayıp, yapıştırıp ya da kaldırıp şeklini değiştirebiliriz. Bak mesela ağzının şekli bozulmuş. Ben hemen orayı düzeltebiliyorum. Çünkü henüz hamurum, seramiğim kurumadı. Bakın. Şimdi bunu ne yapıyoruz çocuklar? Evimizin herhangi bir köşesinde kurumaya bırakıyoruz. 2 ya da 3 gün içerisinde kuruyor ve daha sonra istediğimiz renge boyayacağız. Bu arada burun deliklerini vermeyi unuttuk. Hemen onları verelim şöyle. <clears throat> Çizgilerimiz. Evet. Evet, şimdi bakın. Kurbağamız kurudu. Sertliğinden ve sesinden de anlıyorsunuzdur. Şimdi bunu istediğiniz renk ne yapıyordunuz? Boyadınız. Ben gri boyamak istediğim için hemen gri boyamı alıyorum. Ve sakin bir şekilde boyuyorum. Evet, benim minik sevimli kurbağa bitti. Şöyle yandan da gösteriyorum. Dediğim gibi istediğiniz renk boyayabilirsiniz. Ve bu şekilde bir obje olarak da kullanabilirsiniz. Ve bunu tekrar boyasını kuruması için bir kenara koyuyoruz. Evet, haftaya yepyeni bir etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.